Merhaba canım beşlerim. Adettendir kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz? Merak ediyorum. Ben iyiyim ve sizi çok özlüyorum. Beni özlediğinizi de biliyorum. Arayanlar, resim atanlar, fotoğraf atanlar sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Hepsinin haberini de alıyorum. Bu süreçte neler yapıyorum? İşte evdeyim, kitap okuyorum. Kitaplarla daha çok vakit geçiriyorum. Ailemle vakit geçiriyorum. İşte bir de burada ne yapıyorum? Tanıştırayım. Çalışma masam, ben ve koltuğum. Yani şuralarda bir yerde gözüküyorsa. Buradan bu şekilde size ders anlatmayı planlıyorum ve bir beyaz tahta alacak kadar cesaretim olmadığı için içinde bulunduğumuz şu durumdan dolayı çalışma masamı sizin için bir tahta olarak kullanmayı planlıyorum. Buradan size işte ders anlatımları yapacağım ve bu süreçte buradan görüşebileceğimizi umuyorum. Yakın zamanda yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum ve çok özlüyorum. Derslerinize çalışmayı unutmayın. Bir de kitap okumayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.